Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türk askerlerine Ermeniler saldırdı. Ermenistan askerleri Azerbaycan mevzilerine ateş açtı. Son dakika haberine göre Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan ordusuna bağlı birliklerin, Laçın ilindeki Azerbaycan mevzilerine ateş açması sonucunda Azerbaycan ordusundan şehit ve yaralıların olduğunu duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine bağlı birliklerin, Gorus ilinin Dığ yerleşimi istikametinde bulunan mevzilerinden Azerbaycan ordusunun Laçın ili istikametindeki mevzilere farklı kalibreli silahlarla yoğun ateş açtığı kaydedildi. Açıklamada, saldırı sonucunda Azerbaycan ordusunun askerleri arasında şehit ve yaralıların olduğu aktarılırken, Azerbaycan ordusunun müdahale bulunduğu ve gerekli önlemlerin alındığı ifade edildi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.